Merhaba sevgili kadınlar. Bu ay meme kanseri farkındalık ayı. Meme kanserindeki risk faktörleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Aile hikayesi varsa, annede, teyzede ya da kız kardeş gibi birinci derece yakınlarda meme kanseri varsa çok dikkatli olmak gerekir. Doğum kontrol hapı kullanmış kadınlarda özellikle 10 yıldan fazla kullanımlarda kanser riski artar. Menopoz sonrası hormon kullanımında da yine aynı şekilde risk artar. Hiç doğum yapmamış kadında meme kanseri daha fazla görülür. Ya da ilk doğumunu 35 yaşından sonra yapmış kadın daha fazla risk altındadır. Doğurdunuz ama emzirmediniz, yine risk artışı var. Emzirmek meme kanserinden korur. Ortalama 12 ay ve üzerinde bebeğini emzirmiş kadınlarda kanser daha az görülür. Beslenme çok önemli. Kilosu fazla olan kadınlarda, özellikle de hareketsiz bir hayat yaşıyorsa kanser riski artar. Alkol alan kadınlarda risk artar. Günde bir bardak şarap tüketimi ile kanser riski artar. Ne kadar çok alkol alırsanız risk o kadar artar. Yağlı beslenme de risk faktörlerinden biridir. O yüzden sağlıklı beslenme her kanserden korur, meme kanserinden de korur. Memede bilinen bir hastalık var ama kanser değil. Bunun takibi çok önemli. Çünkü memedeki bazı kistler kanserleşebilir. Her zaman rahat davranmamak gerekir. Bir sonraki videomda riski olan kadınlar kanserden korunmak için neler yapabiliriz onu anlatacağım. Görüşmek üzere.